Hadi gel yapalım gari. Torpil çıkar. Dur. Hızlı olmam lazım. Hazır mısın? Rüzgar geldi ama. Hadi. Yapabilirsin. Hadi aslanım. Gari.
Dur izik şey attı belki.
Hadi. Elim yandı lan. Ay. Elim yanmasa da ona avradını elin kül şey olmuş lan. Ona bak bir. Ütülemiş lan.
Burada patlatmış gibi diyor.
Aa, soğuk kaç. Güzel bir yerde patlatam yürü. Açıktan görüşürüz bakalım. Nasıl yani? Ha, hayır, he bak. Bunun üçünde eder. Üçünde. Nasıl o? Bak, içine atacağız şöyle. Bak şöyle kalacak. Kalktıracağız içine.
Buradan tutacaksın sen.
Loading.
He?
<laughs> Değil mi? 3-5 saniye düşündük öyle bir loading geldi orada.
Burada tutacaksın sen. Ben pili yakıp açacaksın. Sonra buradan salınca.
Ha tutturamazsan.
Durmam lan. Sen tutacaksın ya. Şeyi.
İyi.
E video çekmesin şartı ya.
Evet. Hadi.
Şimdi nereye kaçacaksın sen? Çıkacaksın sen.
Ya, oturacağım burada böyle.
<laughs> Ben yerim piçerim
Ha? Ben ma biliyorsun o buraya yatıvacaksın direkt.
Gel oradan burası siperlerimiz gibi ya. Gel.
Aman. Tamam çok. Emredersiniz hünkârım.
Buraya uzak şeyi. Buradan tekerleyecek işte ya.
Biliyorsun lan. Evet. Baş üstüne hünkârım. Dön. Direkt gömül. Deve kuşu göm kapını. He. Deprem kamikaze. Hadi bakalım. Başlat.
Burada tekerleği verem ya.
Öyle edeceğiz. Tekerleyeceğiz zaten.
Dur o zaman şöyle tutsun.
Atabilir miyim?
Atarım.
Şey içine atabilir miyim yani? Tamam.
Hayır lan.
Hadi.
Hayır bak.
Nasıl öyle?
Hayır lan.
Oğlum öyle tutulmaz ki o. Bura batık ya.
Baby.
Ungule düşebilir işte. Düşebilir.
Oğlum bir dakikada atarsın ha.
Tamam ve madem ve. Ay insan düşününce. At at amına koyun hadi ya. Hazır mısın?
Direkt benim.
Güven güven. Ama yakabilmen lazım.
Nasıl açacağım?
Direkt şöyle attırıvereceksin.
El bombası ya.
He. Hadi bak yapma. Lan!
Elle kal gibi atacağım olmaz. Yanıyor yanıyor yanıyor.
Amına kodum. Kırıldı ya. Kırıldı kırıldı. Taşa çarptı. Taşla vurmuş. El bombası atıyor ama geldi yanına. Uf.
Ya.
Nereye gitmiş?
Cam yanıyor.
Öf.
Oğlum delik deşik yapmış.
Nerede lan o? Nereye gitti? Şişe yok ortada. Nereye at?
Ya bak. Gözü burada. Kulağı orada.
<laughs> Ha doğru burada bak. Ha yaprakmış. Pum dedi gitti hemen. De sesi buraya geliyor mu bilmiyorum.
Eskisinden de Gora kuçmento go.
Girdim. Nerede? Ne baktı?
De kırılmış be ben kör.
Bu mu? Hangisi lan?
<laughs> Hangi?
Bu. Kırı olan.
Fark etmez sağlam birini.
Geldi. Geldi. Atabilir miyim içine?
Göz açacak, göz açacak. Atarım. Gelsin dışarı. Dur benimki de böyle koyan mı? <laughs>
Ha oğlum iki kere var ha. Girdin gayda.
Girmişim.
Wow. Wow, wow, wow. Atabilir miyim? Benim telefonu denk getirme de hadi. Orada tepesinde olur. Üf, düşünemiyorum gari. Ay. De gari.
Kaç sen oraya gel.
Tamam ben kamerayı tutuyorum.
Gel sen mi?
Telefon tutuyorum. Tepesine öyle atarsın sana ben almaz. Düşer, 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 şaşarsın.
Gel. Selat.
Benim, ha.
Liseden.
Aslında mantıklı. Benimki K orada. İyi verir sen atıyorsun lan doğru. Ananı.
Geride kaldı. Oğlum.
Ne oldu? Aa. Oğlum hayatımda ben bu kadar sağlam bir dışı görmedim lan. Wow.
Kulağım acıdı. Allah var.
Bir daha açacağım ya, canım sıkıldı. Ha?
Dur kayda girin.
Gir bir daha.
Bak bu sefer dikkat et. Dikkat lan. Dur bir ya, dur ben uzak.
O nasıl girdi de orada dağılmadı o ya?
Uzaklaşıyorum çünkü kulağım acıyor.
<laughs> Right. Ne yaptın? Yanmıyor. Kapat. Görmüyorsun. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Allahu Ekber, Suriye Halap. Allahu Ekber. Görüşürüz arkadaşlar. Bu video burada sona ersin. Hadi görüşürüz.